Oyunu deviresiceyle coşalım. Her gece olmazsa tek gece olursa tek hece. Oyunu deviresiceyle.
<laughs> Selam arkadaşlar, merhaba, ben Özdemişçi.
Tries to run you over.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Punisher yakalanmıştı ve başından geçen olayları anlatıyordu.
Some people just have no respect for humanity.
Birinci bölümü geçtik.
You noted the license plate ASM129, but never reported it to the police.
İkinci bölümde de devam edecek. Anlatacak. Anlattıkça biz ilerleyeceğiz. İlerlediğimiz şeyleri anlatacak arkadaşlar.
Murderers.
Evet, başlıyoruz. <laughs> Evet, burada bir oto tamirciye gidiyor.
100 cars a day are stolen in New York.
Orada oto tamircinin sahibinin bir şeyler bildiğini öne sürüyor veya yaptığını bilmiyorum.
Brought to chop shops and taken apart in 30 minutes. Cars are untraceable, sold to repair shops everywhere.
Araştırıyor. Evet arkadaşlar, buraya müthiş bir giriş yapıyordu hatırladığım kadarıyla.
It's a dirty business run by scum.
Bakacağız şimdi. Evet, herkes işinde gücünde burada ama bunlar iyi insan değiller.
Carjackers are the worst. A woman was ripped out of her red convertible last night and shot dead.
Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet.
So chop shops are a working especially
Çalışmıyor mu orası? Evet, iyi sık iyi sık, bu son sıkışın olacak.
the car that almost ran me down.
Hadi bakalım. Gelecek şimdi.
Trace here.
Punisher'ımız adım atacak.
Thought I'd pay you a visit.
Hadi. Evet, işte muhteşem bir giriş yaptık arkadaşlar. Evet, harika bir giriş. <laughs> Evet.
Carjackers and chop shops going
Ha, hemen başladılar, hemen başladılar. Hemen başladılar. Utanmaz herifler. Hemen neredesiniz lan? Bak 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 bak. O fırlatılmaz öyle. O öyle fırlatılmaz. Gel buraya. O öyle fırlatılmaz. Böyle kafaya patlatılır işte. Gel. Ne atıyorsun bana? Seni yaramaz çocuk seni. Tek pompalı yeter bize. Ne attı bize bu ya? Gel bakalım, hop. <laughs> Böyle halay çektirirler adama işte. Pompalım nerede benim? Al pompalıyı. Oo, levye almış. Kaçma kaçma, geliyorum. Adamın kafadan çok güzel durdu. <laughs> Evet. Oo, beyzbol sopamız muhteşemmiş. Burada adam kalmadı. Çabuk bitti. Buradan geldik zaten. Arabamız hasar görmesin de. Şurada arabayı açacağız arkadaşlar. Açalım bakalım. Geliyorum. Oo, tamirine devam etsen. Ben indirim bunu kafana. <laughs> Kaçma kaçma. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Utanmaz herife bak. Kafanda patlatırım böyle sana. Öyle olmaz. O böyle olur. Al sana, ağzına koyduğum seni. Bak ya, al sana. Böyle zıplatırlar adama. <laughs> Al kafaya. <laughs> Lan bu da çalışıyor lan gerizekalı. Duymuyor herhalde. Lan oğlum. Utanmaz herif seni. Sana sonra geleceğim ben sana.
Oo, gel bana, gel bana. Nasıl fırladı lan bu? Sağlam uçtu. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? O öyle olmaz. O böyle olur. Gel buraya.
Can't.
Evet.
I just chopped the car.
Hadi.
They do something to the parts and bag.
Hadi.
Please let me go.
Bas kafaya bas. Kurtuluşun yok. Anlattıkları şey boşa.
Worker.
Hala ateş ediyorlar ya. Hala ateş ediyor namussuzlar. Nerede bu ya? Aa, hiç olmadı. Buna özel spesiyelimizden ne var bakalım? Beyzbol sopası daha iyi. Kel kafasını patlatacağım. Ha, o değilmiş. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun gerizekalı? Kel kafasını patlattın sen. Kafanı patlatacağım kafana.
What are you doing here?
Burada ne arıyorsun?
I'm just here to pick up a shipment.
And you don't know what's in the crates?
I knew something was going on, but I don't ask.
Lan şuradan çıkamadım. Gerizekalı. Önde gittim lan oğlum. Acayip bir şey oldu. O oradan çıkamayınca ben de oradan çıkamadım. Kaldım. Evet.
Carjackers and chop shops go together.
Çok acayip bir olay oldu ama bu olayı bir daha tekrarlamayalım arkadaşlar. Hop. Oo, en sevdiğim. Gel lan buraya. Kafaya takalım. Kafana takalım. <laughs> Oo, anahtar. İngiliz anahtarı. Bak sese bak. Uf. Al sana kafaya. Al bunu sana içireceğim bunu. Ne yapmaya çalışıyorsun? Al sana. <laughs> Çok güzel oldu. Gel lan buraya, gel lan buraya. Utanmaz herif. Kafaya patlattığım seni. Ama böyle patlatırlar kafana işte. Utanmaz, utanmaz. Bunlar utanmaz ahlaksızlar bunlar. Teslim oldu ama boşa teslim oldu bu. Neye bak. Ya ben seninle mi uğraşacağım ben ya. Evet. İngiliz anahtarı değil. Levye işimizi görür. Levye. Hadi tekrar geliyoruz buraya.
Joe, give me that wrench.
Var lan altta. <laughs> Onun yanına bir daha gitmeyeceğim. Of, al kafaya. Evet. Şurubumuzu gene alalım. Birimiz yana şurup içmek istiyor. Bu talihli sensin. Kafanda bir şey varmış. Hadi git bakalım. Bu neymiş? Bir şurup daha. Seni öldürmeme. Al şurubu iç bakalım sana. Şurup veriyorum oğlum ağzımla. Lan oğlum bu bıçağımın tadına bak gerizekalı.
Ne yapayım seni? Gel gel gel. Senin ölümün böyle olacak. Gel buraya.
No, you wouldn't.
Seni geberteceğim pislik.
Car parts.
Hadi.
I just chopped the cars.
Hadi.
They do something to the parts and back.
Hadi. Hadi.
Please let me go.
Öldür öldür onu. Bitireceğim işini. Boşa konuşuyor. İşin bitti senin. Boşa konuşuyorsun dostum.
Good worker. Kept his nose to the grindstone.
Evet. Ne oluyor lan orada? Yukarıdan biri vardı, neydi? Lan oğlum sen. Pompalıyla vuracağım seni. Gel buraya. Tekrardan. Aa, işte bu. Beyzbol sopasına ihtiyacım var arkadaş. Aldım beyzbol sopamı. Bakalım burada ne varmış. Mermi falan varmış. Evet. Sakinliğin içine girdik. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Şu kafana bir patlatayım.
Please don't kill me.
Why are you working in a chop shop?
Tamam tamam, öldürmeyeceğim seni ama bunlardan beni takip etme, tamam mı?
It's just a job.
They killed. Find another job. I'm shutting this place down.
Fazla konuşma, işine devam et. Hadi bakayım, açamadım tam da kapıyı, hadi. Oğlum geleceğim, öldüreceğim sizi. İşiniz bitecek sizin. Lan oğlum defol git şuradan, beni uğraştırma. Bak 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 bak. Ne yapmaya çalışıyor bu? O öyle olmaz. O böyle olur. Geliyorum, geliyorum. O şöyle olacak. Kafaya böyle inecek. Ya kafaya böyle indireceğim işte. Hiç kurtuluşunuz yok. Hiç kaçışınız yok.
Big shop.
Benden kurtulamazsınız.
Plenty of targets. Plenty of bullets.
Oo. Lan kafaya inmedi. Nasıl oldu bu? Tam altında durmuyormuş demek ki. Kafaya patlatacağım şimdi. Of çok güzel ya. Lan oğlum kafanı yiyeyim lan senin. Bunları içelim. Güzel içilir. <laughs> Gel bakayım sen buraya. İn aşağı in. İn in in. Nereye gidiyorsun? Mavi kafa. Al bunu iç. Evet. Şunu aşağı indirelim bakalım. Piston düştü. <laughs> Oh. Gel lan buraya. Of. Sana güzel bir bıçak darbesi. Sana da pompalı. Hop. <laughs> Uçtu. Adeta uçtu. Oo. Sana da şunu içirelim. Gel bakayım, gel canım. Gel canım gel. Nereye kaçıyorsun lan? Gel gel. Vallahi olmaz. Gel. Oh.
Kurt, It's too small time for Something else is going on here.
Evet. İlk talihlime gene içireceğim bir şeyler. İlk talihlim içsin. Yukarıda mermi falan ver herhalde. Hemen gidip alalım. Ne varmış burada? Sersemletici. Flashbackler varmış. Flashback'le neye uğraşacaksın ya? Oo. Duvarı kirletmişiz, kusura bakmayın. Evet. Tüh, şişemizi düşürdük. Neyse. Ne oluyor orada ya? Hadi lan defol git şuradan. Lan keltoş. Keltoş, seni öyle bıçağımla gebertirim seni. Keltoş. Kel pislik. Buraya destursuz girmeyelim. Al sana. Oo, burada güzel bir şey varmış. Nerede bu? Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Gel gel. Vallahi olmaz. Gel ya. Burada saklanıyor salak. Ha, kaçmış. Kaçtıysan ben de burada senin işini halledim.
Be smart and start talking.
Talihlimiz sensin. Oh. Evet. Talihlimiz sen oldun. Ne diyorsun oğlum ya? Defol git şuradan. Seninle mi uğraşacağım ben ya? İşim gücüm var benim. Bakalım burada kim var lan oğlum. Utanmadan ateş ediyorsunuz ya. Şu bombayı bir patlatayım da sizin işinizi de geberteyim sizi de. Yani hiç yakışıyor mu size benimle uğraşmak? Gel lan buraya. Düş aşağı bakalım. Evet. Sen de gel buraya. Evet, bıçağımın tadına. <laughs> Bıçağımın tadına baktım. Çok güzel. Çok güzel keserim ben adamı. Oo, bombaları patlatalım. Gel buraya. Sen de. Oo, kafa patladı. Brutal kill oldu. Fatality. Elektrikli su verelim buna biraz. Hadi. Hadi. Ne dediğini bilmiyorum. Geri zekalı. Çalıştı şunu. Oh. Evet. Seni geri zekalı. Ne oldu lan buna? Oo. Bembeyaz oldu, kafaya bak. Kafaya bak. <laughs> Evet. Burada ne var? Ayıp lan sana. Saklanılır mı lan benden? Gel lan bir keltoş. Ne oluyor bak bak. Oo. O nasıl bir ölümdü lan? Çok acayip bir ölüm oldu. Üf. Arkada adam bırakmayı sevmem. Gel buraya. <laughs> Boş boş ateş ediyorsunuz ya. Boş boş ateş ediyorsunuz. Boş boş. Boş boş ateş ediyorsunuz. Gel buraya. Boş boş ateş ediyorsunuz. Of, oraya uçuyoruz, buraya uçuyoruz. Evet. Patlat bakalım. Lan oğlum, ayıp değil mi bana ateş ediyorsun lan? Biliyorsun seni geberteceğimi. Al. Al sana Hacı Bekir lokumu. <laughs> Harika. Al lan bacağını seni. Keltoş seni. Of ya. <laughs> Ne oluyor diyor oradan. Korktu korktu. Fazla geldi bu ödüller sana ha? Fazla mı geldi sana? Hı? Fazla mı geldi? Ah. Orada keltoş var. Keltoş. Şuna yol verelim de oradan onu gebertsin. Ha oğlum ezileceksin lan, ezileceksin. Gel lan buraya. Utanmıyor musun lan sen benimle uğraşmaya? <laughs> Geri zekalı. Ya ne güzel bir şeydi bu ya. Ne güzel bir şey. Bacaklarını kıracağım böyle. Oh. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? Oh. <laughs> Teslim oldu. Teslim olanı da affetmiyorum kusura bakma. Geliyorum yanınıza, geliyorum. Geliyorum yanınıza siz. Orada görürsünüz siz. Burada ne varmış? Oo süper ya. Hareketlere bak. Sen gerizekalı, al bıçağımın tadına bak. Hadi sen de aşağıya atmanın zamanı geldi. Sen biraz hava al ya dışarıda. Uf. İşi garantiye almak lazım. Evet. Hadi bakalım. Evet, destursuz girilmez. Ne acayip bir yermiş burası ya. Ayıp ayıp. Ateş edilir mi abinize? Oh, boynunda bir şey vardı. Al sana. Harika. Bura kilitliymiş. Sizin silahlarınızı da, sizin monitörlerinizi de başlayacağım monitörlerinize de. Şimdi görürsünüz siz. İşim bitmedi daha sizinle. Ne oluyor lan? Erkekler tuvaleti, kızlar tuvaletine mi girdim lan ben? Oğlum lan oğlum. Hiç yakışıyor mu? Punisher he? Punisher. Ne lan oğlum? Aşağı yat aşağı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Al karpuzu ben böyle kesiyorum işte. Ya. Benim canımı sıkmayın lan. Burada bensiz toplantı mı var? Hiç hoşlanmadım ben. Of işte bu ya. Çok güzel kullanırım ben bıçağı böyle. Oh. Hadi bakalım. Sana da güle güle. Bana esol mu diyorsun sen? Al sana esol. Kız burada kal. Gelme. Evet şimdi patrona geldik. Gel lan buraya. Neredesin? Aa kel şişko seni pislik.
Had it now been a
Evet şimdi işim bitti geri zekalı.
You're supposed to be dead.
I've heard that before.
Evet. O silaha hiç de uzanma. Hiç öyle bir şey deneme sakın.
Why are they here? What's the connection?
Şimdi geberteceğim pezevenk.
Please, I just take orders from Bobby Nucci.
Sen görürsün şimdi. Gel buraya.
Tell me about you and the Nucci's, Duca.
I was just dropping Bobby's name.
Seni hiç dokunmayacağım sana.
I don't know nothing about him.
Sana hiç dokunmayacağım. Senin işini bu makine görecek. Presleyecek seni şişko. Seni kelpişlik. Of, işte bu ya. İşini bitirdim gerizekalının. Ama daha bitmedi. Daha buradan çıkması var bir de. Evet, daha bitmedi. Çünkü buradan daha çıkacağız. Çıkmamız lazım buradan. <laughs> Burada yığınları size. Eskiden ne arabalarmış bunlar şimdi. Punisher'e al bıçağının tadına bak gerizekalı. Gerizekalı kekolar size. Oo, biraz havai fişek patlatalım. Of. Hadi bakayım al karnına bir de kafaya. Oh. Silahımla döverim ben adamları böyle işte. Ya. Şurayı da bir patlatalım da. Nereye lan, nereye gidiyorsun sen? Seni bırakmam hiçbir yere. Ya 10 saat mermiyle uğraşıyoruz. Hepsinin işi bitti mi? Bitmiş. Ne işiniz var sizin onun yanında, onların yanında? Yani patlayıcıların yanında ne işiniz var sizin? Lan oğlum utanmıyor musun bana atış yapmaya? Sen de yat aşağı. Al bakalım. İşinizi bitireceğim oğlum sizin. Görürsünüz siz. Benden kaçıyor mu lan bu? Nereye kaçıyorsun oğlum? Korkak. Hem silah çekip bak. Böyle geberteceğim. Seni geri zekalı. Yat aşağı. Silaha davranacaktın değil mi? Al kafaya, al kafaya. Böyle arkadan yakalarlar adam işte. Geri zekalı. Sana biçim içi gördün.
Take me to the police.
Bu geri zekalı ne yapıyor burada? Salak bunlar ya. Harbi salak. Oo, beyefendi. <laughs>
Cream come handy.
Oo, orada bir şeyler var.
Go see if the Punisher's hiding in that train car.
Şuraya bir çıkalım. Beni arıyorlar salaklar. Toplantım var. Ben siz toplantı yaparsanız kafanıza <laughs> arabayı düşürürüm böyle işte salaklar. Birazcık atış yapalım. Atış talimi. Bıçağı bıçak işlemiyor mu lan ona?
Aa, bu sana bıçak işlemiyor mu lan? He? Mermi mi bitti gerizekalı? Lan oğlum senin işini burada bitireceğim. Nerede lan? Neredesin lan? Bıçakla bitireceğim senin işini. Bıçakla. Normal olmaz sana. Nereden çıkacağım lan? Buraya ne oldu? Aldık mı burada? Nerede bu kapı? Bak sana da bir bıçak darbesi dostum. Senin kel şekli. Geber. Pislik. Var mı lan daha başka isteyen he? Ben başka isteyen. Lan oğlum ayıp lan. Aha geldiler lan. Al sana. Camdan atayım mı lan bunu? <laughs> Seni diğer tarafta işini bitireceğim senin. Neredesin? Heh. Sen geri zekalı beyinsiz. Ya açık havada vurdum ben adamı. Hepsinin işini bitirdim. Evet çıkalım gidelim yeter artık ya burada. Fazla durduk burada.
Carlo Duca was just a little floater in the Gnucci bowl. Killing this operation would put a dent in the Gnucci finances and piss him off to no end.
Buradan girmiştik. Güzel bir temizlik olmuş. Evet. Evet doymadım daha. Daha işini bitireceğim birçok insan var.
All in all, good night.
Arabam biraz çizildi ama o kadar da olsun. Evet arkadaşlar, bu bölüm de sona erdi. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. <laughs>